Merhaba arkadaşlar, Anıl'ın Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle inceleyeceğimiz eserler Frieren. İkisi. Bu İngilizcesi, bu Türkçesi. Evet, ben incelememde nelerden bahsediyorum? İlk olarak hikayesinin ufak bir kısmı. İkinci olarak arkadaşlar baskı kalitesi ve üçüncü olarak ise kendi düşüncelerimden bahsedip videoyu bitiriyorum. Frieren, ben zaten şimdiden söyleyeyim, animesini bitirmedim. Animesinde de vardı, bunu söyleyeyim. Animesiyle mangası arasında farklılıklar var. Birazcık daha aksiyonumsu eklemek istemişler gibi duruyor animede. Bunları manga okunca ufak tefek farklar var. Onu söyleyeyim. Yani çok ufak farklar gördüm. Bunu da belirteyim. Yani mangayı okuyun. Güzel mi? Ben sevdim. Animesini bitirmedim. Mangasında 119. chapter'dayım şu anda. Devamlı okur muyum? Zaten hiatus verdi. Büyük ihtimal birkaç tane falan capture gerideyimdir. 130 falandır diye düşünüyorum şu anda en fazla. Hiatus verdiğine göre bir ara okuyup güncele gelebilirim. Ama şu anlık okumak gibi bir niyetim yok. Marmara çizgi ne kadar basarsa onları tekrardan okuyacağım. Evet. Hikayemizden bahsedelim. Hikayemiz Frieren adlı bir güzel elfimiz. Şurada, kendisi burada. Kahraman grubu var arkadaşlar. İsimlerini tam olarak hatırlamıyorum. Özellikle bu Aysen, Himelel, bu adamın ismini hatırlayamadım. Aysen olabilir. İsmini tam olarak hatırlayamadım. Hepsinin isimlerini tam olarak hatırlayamadım. Neyse. Tam olarak bu ekibin başlangıcı direkt şöyle başlıyor. Yolculuktan dönüyorlar. Yolculukta Şeytan Kral veya İblis Kral denilen ülkelerine kötülük saçan veya saldıran kişiyi yenmişler ve geri dönüyorlar. Herkes tabii kutlama oluyor falan filan. 10 yıl boyunca yolculuk yapmışlar. Bu 10 yıl boyuncaki yolculuktan bir kere bile bahsedilmiyor. Frieren'in 119 capture'lık bilgime dair söylüyorum. Flashback'lerle azıcık azıcık anlatıyorlar bunu arkadaşlar. Bundan bahsedeyim. Şimdi Frieren'in şeyi bitiyor ve şöyle bir şey yapıyorlar. Meteor yağmuru oluyor, akşam oluyor, eğlenirken falan. Meteor yağmuru oluyor. Bu 50 yılda bir gerçekleşen bir olay. Frieren arkadaşlarıyla birlikte şöyle bir söz veriyor. 50 yıl sonra bunu izlemeye gelirim. 50 yıl boyunca bir daha hiçbirini görmüyor Frieren. Geziyor. Bir insan ile bir elfin yaşamı arasındaki farkı işte o zaman öğreniyor. Evet, 50 yıl geçmiş. Himelel adlı kahraman karakterimiz emeklemeye bile yürüyecek hali falan kalmamış. Frieren ise onu görmek istemesinin temel sebebi bir malzemeye ihtiyaç duyması. İşte Frieren çok kalpli biri, çok nazik biridir kendisi. Böyle bir karakter ve sonra bu 50 yıl sonra Himelel yaşlanmış, meteor izliyorlar. Sonra birkaç ay sonra, ne kadar zaman geçiyordu hatırlamıyorum ama belli bir süre sonra Himelel ölüyor.
Öldükten sonra Frieren ağlamaya başlıyor. Niye bu kadar tanımadım? Keşke onu daha fazla tanısaydım diye ağlamaya başlıyor ve ilk capture'ımız buralarda bitiyor arkadaşlar. İlk capture'ımız bence güzel. Zaten ben seviyorum Frieren'i. Yolculuk hikayesi anlatacak bize. Sürekli Frieren'in yolculuk hikayesi, yolculuğuna katılacak arkadaşlarının hikayesini falan anlatacak. Arkadaşlarının da artık kitabı siz okuyun veya animesini izleyin, kendiniz görün diyorum. Temel olarak hemen baskı kalitesine geçelim. Benim hoşuma gitmeyen olaylardan hemen başlayalım. Hemen sayfayı bulup geliyorum. Hop, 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 hop. Evet, burası. Boş baloncuk. Açıkadaki mi? Hayır. Bu sefer Marmara çizgiyle bir sıkıntı gördüğümü düşünmüyorum. Ben de İngilizcesi var. İngilizcesine baktım. İngilizcesinde aynı sıkıntı vardı. İngilizce'de böyle bir sıkıntı görmek çok anormal karşılanabilir. Hemen İngilizcesini de açayım. İngilizcesini de açtım. İngilizcesinde aynı şey var. Ya ben bunun Marmara çizgi tarafından yapıldığını düşünmüyorum. Bunu da belirteyim. Bir tane daha güzel bir ayrıntı var. Size göstermek istiyorum. Hemen göstereyim. Evet. Bizden bahsedilmiş. Orta topraklar, Türk diyarı. Burada o yazıyor. Siz de alırsanız görebilirsiniz. Tabi İngilizcesinde Turk yazıyor. T-U-R-K yazıyor. Yani Türk diyarı demesi güzel. Güzel. Yazarımıza buradan, hikaye yazarımız Kenito Yamada'ya buradan, Kenito umarım böyle okunuyordur. Kenito Yamada'ya buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Bizi böyle unutmadığı için de teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, şimdi baskı kalitesine gelelim. Bizimki ile şey arasındaki boy farkını görüyorsunuz. Şimdi boy farkı olarak temel olarak karşılaştırmak istersem İngilizce boyuttaki Frieren Akıl Çelen mangalarında göreceğinizle aynı şeydir. Bunu hemen karşılaştırmak adına One Punch Man alıyorum. Bir tane. One Punch Man'le aynı boyutta gördüğünüz gibi. Boyut olarak aynı boyut. Şimdi geri koyalım. Şey olarak ana Frieren'imiz, yani Türkçe Frieren'imiz ne normal Marmara çizgi boyutunda ne de Akıl Çelen yani orijinal boyutunda denilebilir. Ne boyutunda derseniz gerek geçelim küçük mangaları. Bir tane örnek olsun diye şuradan bir Bleach alayım. Bleach. Bleach alayım arkadaşlar. Bleach'le aynı boyutta.
Gerçi düzgün tutamadım. Bleach'le aynı boyutta arkadaşlar. Yani kağıt kalitesi bir tık daha iyi gözüktüğünü söyleyebilirim bu arada. Bitirdik. Şimdi benim mızmızlanacağım konuya hemen geliyorum. Ben iç kapak, dış kapak fark etmez. Ben buraya bu kapağı şunu istiyordum abi. İngilizceden göstereceğim. Şu kapağı ben şunu istiyordum. Şu iç kapağı koydukları bunu istiyordum abi. Ben bunu istiyordum. Ben bunu istiyordum. Burada Frieren'in böyle görüktüğü şeyi iç kapağı koymalarını istiyordum. Gitmişler hiç uğraşmadan direkt onu yapıştırmışlar. Ya birazcık düşünün ya, siz koskoca Marmara çizgisiniz. Editörlük olarak da en sağlam şeylerden birisiniz yani. Şu aklınıza gelmedi mi cidden ya? Şunu şuraya koymak aklınıza gelmedi. Benim çok hoşuma giderdi. Benden artı puan alırdınız. Zaten İngilizceyi geçebilme gibi lüksünüz yok. Yani değmez. Mürekkep akıtma var bu arada. Çok az da olsa mürekkep akıtıyor İngilizce'de. Mürekkep akıtma gibi bir sıkıntımız yok. Onu söyleyeyim. Şimdi ikisi arasındaki en güzel farklardan birisi. İkisi de arka gösterme var. Tabii ki İngilizce arka göstermenin çok az. Aşırı beyaz baloncuk olursa gözüktürüyor. Bunda var arka gösterme. Beni o kadar rahatsız etmiyor. Ama söyleyeyim, demek istediğimi anladınız. Burada arka gösterme daha az. Bunda da daha fazla. Evet, bizimkinde ekstra şömimiz var. Boyutu daha küçük. Kağıt gramajı daha düşük. Fiyatının da bu maksatla ucuz olması anormal gelmeyecek tabii ki size. Bunları belirtelim. Bunlar önemli şeyler. Evet arkadaşlar, Frieren'de temel olarak baskı kalitesinden bahsettim. Yani yeteri kadar bahsettim. Ya ben hiç memnun değilim baskı kalitesinden ama İngilizce toplamayı düşünmüyorum. Türkçe basılmışsa Türkçe toplayacağım ben bu eseri. Şimdi bu eserin en büyük, bana kalırsa en sıkıntılı tarafı, ben bunu Bleach boyutlarına beklemiyordum. Normal Marmara çizgi boyutlarına bekliyordum. Gelmedi. O da bayağı şaşırttı beni. Yani ben bunu niye bu boyutta çıkardıklarını Marmara çizgiye soruyorum. Niye bu boyutta çıktı bu? İlk defa bu boyutta bir manga bastılar galiba. Elimde olmayan mangalar var. Bu yüzden boyutlarını bilmediğim mangalar olabilir. Ben bunu bu boyutta beklemiyordum. Normal Marmara çizgi, Zoom 100'deki, Wonderland'deki boyutunda bekliyordum. Gelmedi. Üzdü beni. Ama Frieren'i sevdiğim için almaya devam edeceğim. Ve şimdi kendi düşüncelerime geçiyoruz. Frieren hakkındaki düşüncelerimi, Marmara çizgi hakkındaki düşüncelerimi geçtim artık, yeter. Kendi düşüncelerim hakkında konuşacağım. Bana kalırsa yazılmış en iyi hikayelerden biri. Yolculuk hikayesi muhteşem yazılmış. Animesi sizi daha çok içine çekebilir. Yani benim için mangası çok daha ileride, bunu ben yani niteliksel veya şeysel olarak söyleyebilirim. Mangası olarak ben mangası kısmını daha çok beğendiğimi söyleyeyim.
Neden manga kısmını daha çok beğendim? Bekletmiyor abi, direkt hikayeyi tak tak anlatıyor. Yani animede böyle haftayı böyle bekliyorum, bir hafta bekliyorum anasını satayım. Ya mangada da öyle diyebilirsin de manga çok daha ileride gidiyor. Ben beğeniyorum Frieren'i. Herkese de Frieren'i tavsiye ediyorum. Ya okuyun ya izleyin. İkisinden de birini yapabilirsiniz. Hoşunuza gittiyse mangasını alabilirsiniz. Ben her zaman dediğim şeyi tekrardan söyleyeceğim. Bir mangayı kendinize göre belirleyin. Yani gidin internetten bir capture'ını, iki capture'ını ne kadar okuyacaksınız okuyun. Sonra alıp almayacağınıza karar verirsiniz. Veya animesini izleyin. Hangisi sizin hoşunuza giderse alın. Ben insanların ekstradan fazla para harcamasını istemediğim için zaten bu videoları yapıyorum. Ama bence Frieren kesinlikle alınmaya değer bir eserdir. Yani en azından elinizde bulunmasını istediğim ve bence herkesin koleksiyonda olması gereken bir eser mi bilmiyorum ama benim kesinlikle koleksiyonumda olacak bir eser. Evet, düşüncelerim bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım iyi gün geçiriyorsunuz. Hadi görüşürüz. Bay bay.